Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde Trendyol'dan nasıl bedava bir şekilde cüzdan kazanabiliriz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde bin aboneye çok az kaldık. Bana destek vermek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce şöyle bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar videolarımız çok yaş kısıtlaması oluyor. O yüzden açıklama kısmına bıraktığım şeyler çoğu kişide görünmüyor. Ben de bu yüzden link vermeden önce ne yapacağız, nasıl indirileceğiz, videodan önce bunları gösteriyorum. Videoyu o yüzden atlatmayın. Videonun içinde önemli anlar olacaktır. Videomuza geçiyoruz şimdi. İlk önce benim açıklama kısmında vermiş olduğum linkten veya Play Store'dan Mono uygulamasını yazıp indiriyorsunuz. İndirdikten sonra Mono uygulamasını açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Mono uygulamamızı açalım. Bu videoyu izleyen bir kişiye iki bin puan hediye edeceğim arkadaşlar. Onun da videonun içerisinde nasıl olduğunu göstereceğim. Buradan tanıtımı atla diyoruz. Yükleniyor. Mono dünyasına katıl. Hayır diyoruz. Buradan e, onay veriyoruz şuna. Onay verdikten sonra üyeliğimiz oluştu. Burada e, farklı bir üyelik yapmayacağız. Daha sonra diyoruz ve buradan hesabın bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Videoyu dikkatli bir şekilde dinleyin. Burada cep telefon numarası, e-posta adresi ve davet kodunu gir var. Bu üçünü girmezseniz puanlarınız gelmez arkadaşlar. Yani e, davet ettiğiniz kişiler sizin e, üzerinizden yani indirdiğinde sizin numaranızı girerek yine de gelemez arkadaşlar. Buradan cep telefon numarası, e-posta adresi ve ben size bir tane davet kodu vereceğim. O davet kodunu buraya girin arkadaşlar. Girdikten sonra hemen e, üyeliğiniz başlayacaktır. E, onu yorumlarda sabitleyeceğim. Oradan girerek e, bu şekilde üyeliğinizi tamamlayabilirsiniz ama kesinlikle davet kodunu girmeniz gerekiyor. Yani bazı arkadaşlar diyecek iki bin monopuan sen kazanıyorsun. Arkadaşlar davet kodunu girmezseniz üyeliğiniz oluşmaz. Şimdi burada arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve bu kodu nasıl alacağız? Bildirimler bölümüne geliyoruz ve kumbaram. Kumbarama tıklıyoruz. Şöyle tamam diyelim. Geldikten sonra ben şu anda telefon numaramı gördüğünüz gibi girmedim ve bu yüzden üyeliğim oluşmadı. Hiç de puan kazanamadım zaten. Şöyle bekliyoruz arkadaşlar. Burada monokart diye bir tane seçeneğimiz var. Burada aşağı geliyoruz ve burada Trendyol on beş bin mono puanı on T L Trendyol indirimi. Buna bir kere tıklıyoruz. Burada on beş bin mono puan olması gerekiyor diyor. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle geri çıkalım. Kusura bakmayın. Buradan e, Trendyol'da bunun nasıl gireceğinizi de an anlatacağım. Kesinlikle atlatmayın arkadaşlar. Çünkü yanlış yere girerseniz bu on beş bin puanınız çöp olur. O yüzden videoyu atlatmayın. Buraya monokart bölümüne geliyoruz. Monokartlarınızı buradan biriktiriyorsunuz ve on beş bin mono puana on T L hediye. Ondan sonra on beş bin mono puana bunu aldınız. Size bir tane S M S gelecektir. Dikkatli bir şekilde dinleyin.
Bu S M S'i e, kopyalayamıyorsunuz arkadaşlar. Mesela Trend o gelen kodu kopyalayamıyorsunuz. Onu çizgisiyle, noktasıyla, büyük harfiyle, küçük harfiyle aynısını şimdi göstereceğim yere giriyorsunuz. Trendyol uygulamasına giriyoruz şimdilik. Anlatacağım. Kafanız karışmış olabilir. Hesabın bölümüne geliyoruz. Burada Trendyol cüzdanım var. Trendyol cüzdanıma girdikten sonra kesinlikle burada sepetinizde olan ürünleri falan altında indirim kuponu kullan demeyeceksiniz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Trendyol cüzdanıma bir kere tıklıyoruz. Burada hediye çekiyle yükleme yap. Buraya noktasıyla, virgülüyle, ünlemiyle hepsiyle gireceksiniz arkadaşlar. Puanlarınızı biriktiriyorsunuz. Sonra e, biriktirdiğiniz puanlarla on beş T L'yi alıyorsunuz. O kod kopyalanmadığı için buraya hediye çekinizi giriniz yazıyor. Telegram grubuma gelin arkadaşlar. Oradan da detaylı bir şekilde bilgi verecek, vereceğim. Hediye çekinizi buraya girmeniz gerekiyor. Yoksa on beş bin puanınız çöp olur arkadaşlar. Buraya girdikten sonra bu Trendyol cüzdanınıza bir on T L gelecektir. Bu şekilde e, ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ama kesinlikle e, oradan girmeniz gerekiyor. Buradan farklı işlemler de var. O, buradan onları da yapabilirsiniz. Bizim videomuzun başlığı Trendyol olduğu için ben bugün Trendyol'u gösterdim. Bir defa daha söylüyorum. Cep telefon numarası, e-posta ve davet kodunu giriyoruz. Ben zaten e, bunu kanıtlı bir şekilde Telegram grubumda e, paylaşacağım. Mesela aldığım hediyeyi falan. Yani aldığım hediye derken mono puanını falan Telegram grubuma atacağım. Açıklama kısmında verdiğim uygulamayı indiriyorsunuz ve bu şekilde Trendyol'dan indirim, e, Trendyol cüzdanı kazanabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi videolar için kanalıma abone olmayı ve destek amaçlı bu videoda like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.